Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle terbiyeli ekşili köfte yapacağız. Malzemelerimizi tezgahımızın üzerine aldık. 400 gram kıymamızı ve bir rendelenmiş soğanımızı içine koyduk. <clears throat> Bir diş sarımsağımızı da rendeledik. Ve bir filcan ince bulgurumuzu içine döküyoruz. Karabiber, pul biber, kimyon, tuz, göz kararı, damak zevkine göre yapabiliriz. Şimdi bunları elimizde ovuyoruz. Köfte harcımızdan küçük küçük alıp avucumuzun ortasında yuvarlayarak bu şekilde uygun bir tepsinin içine un serptim birazcık. Bu şekilde ileri geri yapıyoruz. Biraz unluyoruz ve bu şekilde yapmaya devam ediyoruz bitene kadar. Küçük küçük yuvarlamış olduğumuz köfteleri bir kenara alıp 3-4 kaşık sıvı yağımızı döktük ve 5-6 tane patateslerimizi uygun bir şekilde kestik. 2 tane havucumuzu kestik. Bu şekilde doğradım. Ve 2 diş sarımsağımızı da kestik. Patatesle havuçları biraz kavurduktan sonra 8 su bardağı kadar suyumuzu döküyoruz ve karıştırıyoruz. Kaynamaya yakın köftelerimizi atacağız. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave edelim. Tuzumuzu kontrol edelim. Ne kadar tuzlu yiyoruz, ne kadar az tuzlu yiyoruz. Ona göre ayarlayalım. Kaynamaya yakın köftelerimizi dökelim. Şimdi çorbamızın terbiyesine geçelim. 4 kaşık yemek kaşığıyla yoğurt koydum. Bir tane yumurtanın sarısı ve yarım limonun suyu. 2 yemek kaşığı da unumuzu ilave edelim. Ve karıştıralım, çırpalım. Güzelce çırptıktan sonra çorbamızın suyundan bir kepçe alıp sosumuzun içine koyup hemen karıştırıyoruz. Sosumuzu karıştırdıktan sonra tenceremizin içine döküp Bu şekilde karıştırıyoruz. Köftelerimiz ve patates havucumuz pişene kadar kısık ateşte pişiriyorum. Bir kaşık tereyağı, nane, pul biber yaktım. Çorbamın içine şimdi dökeceğim. Ekşili terbiyeli köftemiz hazır. Harika bir lezzet elde ettim. Bu şekilde yapın. Damak çatlatın. Kanalımıza abone olun. Yorum yazın. Like atın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.